Bu videoda Kaspersky Endpoint Security Cloud'da Windows cihazlar için cihaz kontrolünü göstereceğiz. Cloud arayüzümüzde sol tarafta bulunan Security Management altındaki Security Profile'e giriyoruz. Daha sonrasında işlem yapmak istediğimiz profili seçtikten sonra Windows altındaki Management Settings'e tıklayıp buradan cihaz kontrolünü seçiyoruz. Cihaz kontrolü harici aygıtların ve çıkarılabilir sürücülerin bağlantılarını bu arayüzden kontrol etmemizi sağlıyor. Burayı Enable yaptıktan sonra burada bulunan Settings'e tıklayıp kullanıcıların ağ ve depolama aygıtlarına erişimini kısıtlayabilir veya izin verebiliriz. Burada hard drivers'ları, printers'ları, floppy diskleri, CD, DVD driver'larını, modemleri, Bluetooth'u, Wi-Fi'yi buradan Access tarafından Allow veya Block deme imkanımız mevcut. Daha sonrasında da Save diyerek işlemimizi kaydedebilirsiniz. Güvenilir cihaz ekleme imkanımız da mevcut. Alttaki bölümden Settings'e tıkladıktan sonra burada belirlediğimiz aygıtları engellenen aygıt kategorilerinin dışında bırakma imkanımız mevcut. Add diyerek genel olarak engellenen aygıtı seçtikten sonra belirttiğimiz birkaç aygıta izin verme, istisna tanıma imkanımız mevcut. Daha sonrasında izin vermek istediğimiz aygıtın maskını buraya girdikten sonra yorum ekleyerek de okeyledikten sonra bu işlemi de tamamlayacaktır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@güneybilisim.com'a, destek için destek@güneybilisim.com'a mail atabilirsiniz.